Herkese merhaba arkadaşlar. Sizleri öncelikle sonuçlarımı sizi çok seviyorum. Arkadaşlar şimdi benim e, eski etütümden bir arkadaşım vardı. Ve büyüyünce ressam olmak istiyordu ve gerçekten e, resim sanatları da çok güzel ve burada elimde bir kitap var ve bu kitaba benim için e, bir resim çizmiş arkadaşlar. İki renk kullanmış, bir mor bir siyah. Şimdi göstereceğim size şöyle.
Biz geldik, açılın.
Şimdi açtım arkadaşlar.
Bakın bir bakın size.
Burası bir tırnak çizmiş arkadaşlar, ev çizmiş.
Kuku dedesi, kuku dedesi. Nasıl açıyoruz ama? Tamam tamam.
Böyle renkler kullanmış.
Merak etme. Bak
İyice inceleyin şöyle. Ters. Böyle.